Saat sabahın dördü. Yine seni düşünüyorum. Benimdeki tümünün sahibi oldun. Gün gelecek evleneceğiz. Gün gelecek bizden bir parçamız olacak. Bir evimiz olacak tabi. Bahçesinde doğacak çocuklarımız da meyvesi olacaktı. Şayet ayrılırsan, koparsan benden, sakın ecele bırakma. Gel, gel al canımı. Gel al canımı. Gel al canımı. Yoksa ölümü hasret yaşarım hayatım boyunca. Ellere gidiyorsun. Bana da kefeni giydiriyorsun. Aklıma gözlerin gelir, feleğim şaşar. Aklıma gidişin gelir, kalbimdeki yaralar yanar. Hasretini çekmektense ölmeyi tercih ediyor bu beden. Biliyorum, sana araba, köşk, yat, kat veremem. Her sabah kahvaltısında boğazı yediremem. Her gece villamdaki evde parti veremem. Yok, yok, yok. Ama şunu da bil, seni seviyorum. Anne oğluna hasret kalmış gibi seviyorum. Ben fabrika çocuğuyum, garibanım. Sen de öyleydin bir zamanlar. Sonra film başladı. Yalan dünyanın loş işine kanıp gittin. Sana olan sevgimi kuytu bir köşeye atıp gittin. Günler aylar geçti. Arkadaşlarla sahil yoluna aldık. İki bira içecektik. Kafamız çakır olunca şarkılarla avutacaktık gönlümüzü. Bir de ne göreyim? Karşıdan gelen sen misin? Hoş geldin sevgilim. Hoş geldin pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Yo, sana sitemem. Ağladım her gece. Bak herkesin dünyası kendi değilmiş değil mi? Hani ben kardeşimin yanında rencide edip yüzüme vurmuştun. Gereksiz hiçbir suçum yoktu. Sen ise yok yere hançeri vurup vurup ardına bakmadan gittin. Sana bir şey diyemiyorum. Sadece unutmak istedim. Sen yine geldin, aklıma gözlerini çektin. Yine, yine geldin, kendine aşık ettin. Film burada biter. Ben giderim. Yollar beni bekler. Güle güle. Güle güle. Elbet bir gün acılar diner.